Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün mister Demüş ile V R saatine hoş geldiniz. Merhaba.
This is an accurate simulation
Merhaba. Burada pepper when ready. Ee, ne diyor? Şunu aç diyor.
of low power consumption. They still require food energy as soon as they
Dolaptan bir şeyler al diyor. Şimdi ne diyor? Yumurta. Burada burada cam var. Tam bundan al diyor. Bir tane. Yumurta kır diyor. Amına koydum. Ben kabuklarıyla yapıyorum bu arada. Kabuklar özel tarifte. Bak bunları dur şurada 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 kızarsın. Ben bir de yemekleri yakıyorum normalde. Biraz yansın mı? Tamam. Güzel.
Good ones put your creation can ring the bell to
Tam iyi oldu. Daha biraz daha. İster misin? Benim özel sunumum böyle bak şimdi. Koydun şunu. Şöyle. Şöyle. Bak bir tane şu. Benim müşterime özel. Şöyle bir şey var benim benimle. Böyle hep şampuan sıkarım ki tadını alsın.
efficient forms of human food. Simply take some of your inefficient solid food and put it.
Smoothie neyi açıyoruz? Sus! Evet abi. İçine istediğini koy diyor. Benim şöyle bir tarifim var. Şunu koydun. Bir tane bardak atıyorsun içine. Bir bakalım. Sonra içine bir tane süt, süt doldur. Bak süt çok önemli. Bardağın içine doldurma. Şöyle içine. Tamam, süt kutusuyla beraber bu arada tadını veriyor. İki tane de yumurta kabuğu. Demiş baba özel tarif. Good mu? Teşekkür ederim. Şimdi bir tane bardak. Bardak. <clears throat> Tamam. Ee, ee, birazcık aksanım değişti ama afiyet olsun. Evet, başka ne var? Çabuk ver. Abi gözlüğü sikeceğim ama. Evet. Aa, ilk müşteri mi geldi?
Hello, human. Might I trouble you? Tea is a traditional human beverage consider and flavor.
Oo, çay mı istiyorsun sen? Bunu yiyemiyor musun?
Let's begin with heating some water using a kettle.
Yiyemiyorum. Çok iyi çay yaparım ha bak. Suyu açtım. Bu kadar su yeter. Gören yok değil mi? Tamam, gören. Bakma! Bak gördüğünü anlatmayacaksın kimseye. Duydun mu beni? Benim özel tarifim. İçine çay atmıyoruz değil mi? Doğru. Ha, bunu götüne sokarsın mal. Şimdi bize bardak isteyecek bizden büyük ihtimalle. Ben bardak... Bakın bardağı nereye koyuyorsunuz?
Like most
Sabunlu ve normal su ile yaptığım çay. Atıyorum çayı. Bu arada sabun az olmuş birazcık. Şampuan. Bu ekmeği ben yiyeyim. Tamam. Şampuan biraz da. Güzel. Şimdi şöyle koydum. Bakmayalım ve yiyelim. Afiyet olsun. <laughs> Seni sevdim ha. Buna koyayım, hep buradan mı alacağım? Geri gelsin söylesin işte mal.
Let's try making some soup. As you Can see there are several different kinds.
Su koydu. Amına koyayım yine mi? Aa! Tamam. Bu kadar su. Şampuan az oldu ya.
Great.
Biraz da bundan ekleyek. Dur bekle. Sen malzeme olacaksın bugün. Tamam. İki tane dedi bak, üç tane koyuyorum. Elimin bolluğuna bakın. Bak lütfen. Pişin. Oha. Oha. Şunu da yanında hediye olarak gönderiyorum. Bir de yanında hediye olarak şunu gönderiyorum. Yanında hediye olarak bunu da gönderiyorum. Bir de yanında hediye olarak şunu gönderiyorum. Belki canım bir şey çeker bakar. Bir de bir tane daha bir şey göndereceğim ben ona. Okusun diye bir de kitap gönderiyorum arkadaşlar. Bunlar ikramımızdır. Amına koyayım, bunu almayı unuttun.
It's like Mombot used to make.
Pardon. Afiyet olsun.
Create a vertical arrangement of organic elements. Humans refer to this as a sandwich.
Woo! Sandviç yapayım. Dedim koyabiliyor muyum yine? Şey yaramıyor. İlla malzeme koy diyor. Al. Al ekmek ye. Al. Şunu koy bunu da. Sana hediye piç.
That looks pretty sandwich.
Yürü. Hediye yok sana. Evet devam edelim. Şunu almak istemiyorum ben.
Yes, bonjour.
Üzüldün mü sen?
Today I brought you a very rare steak. It
Ama Fransız geldi lan buraya. You need more bullet. Bu et ne amına koyayım? Bunu niye pişireyim ben? Amına koyayım, kettle ne yapıyor burada? Geç. Well done olmasını seviyorum diyor. Bak bu adam benden.
Yes, quite well done.
Sabun ister misin? Ben istiyorum.
Now, if you would be so kind as to pair it with your...
Şimdi yıkıyorum da. Oho! Yedim. Yanlışlıkla oldu. Ha et vermiş oğlum. Ya bir daha pişireceğiz ya. Ah. Seni sevdim adam, bak sana hediye vereceğim ha. Bunu aç diyor. Ya bardakları şuraya koymayın. Ya.
Très bien, très bien.
Hmm.
Please have a
Güzelmiş ha.
Whoa, whoa, wait a second. Before you plate that, did you realize that was famed meat aficionado Meatbot? We'd better make sure our show. Better set this on the plate too.
Ünlü birim ya abi o. Hmm. Ee, biraz bekler misin? Gizli tarifimden yapıyorum adamı. Bak. Şunu dök, şunu dök. Adamı viski diye kandıracağım şimdi. Bak şampuan nasıl koyacağım. Bu kesin yüzde yüz viski arkadaşlar. Para mı koyacağız bir de? Parayı da pişir. Şimdi adama birazcık sunum yapacağım. Adama birazcık şöyle sunumlarımı göstereceğim. Afiyet olsun. Güzel mi? O viski çok pahalı ha. Bana koydum ha. Bir tane.
Homemade tomato sauce.
Ellerimi yıkamam lazım. Hijyen var bu restoranda. Sonra bir tane şöyle. Bir de şöyle süt koyacağım. Hayır! Özel malzeme bu. E sen girmedin, sen de gireceksin.
Delicious. Sauce to bread.
Sen olmuyor musun? Olmuyor.
We are almost there.
Aa, koymadan önce e, bir şey halletmem lazım benim. Bu benim özel tariflerimden. Bu pizzayı daha da güzelleştiriyor. Eğer renginin neden pembe olduklarını sorarlarsa şefimizin özel tarifleri. Ama arkadaşlar lütfen bir tek peynirli atacağımı sanmayın mikrodalgaya. <laughs> Ben öyle bir acemi değilim yani, söyleyeyim. Özel tarif Özel tariflerimden. Özel tariflerimden koyuyorum. Tamam. Yih! Abi. Bunun güzelliğine bak abi ya. Dur biraz pişirek oğlum. Hadi. Evet, Demiş Baba özel tariflerinden yiyorsunuz. Bu arada tek bir tane amına koyayım kaç kişi. Az önceki karı bu. Lan yesene.
Forgot to mention, little Timmy is deathly allergic to tomatoes. Could you make a special slice? What do you want?
Ölümcül alerjisi var diyorsun da ablacığım. Zaten o sosun yüzde doksanı sabun amına koyayım. Sabun sabun bak heh, bu. Bu. Ölmez yani. İlla uğraştıracaksın amına koyayım ya. Şimdi domatese ölümcül alerjisi mi var? Tamam. Öl- demek ölümcül alerjisi var ha. Abla ben senin o gözlüğü alayım. Şöyle. Artık göremiyorsun artık numaran da kaç bilmiyorum. Arkamı dönüp koyacağım.
Demek ölümcül alerjisi var ha. Demek ölümcül alerjisi var.
One more thing. Timmy is also allergic to warmth. Could you just serve the ingredients raw?
Yani peyniri de çiğ mi koyayım? Tamam abla, bir saniye. Her boka da alerjisi var senin çocuğunun. Bakma. Pembe renk benim özel tarifimden oluyor. Güzelleştiriyor. Bak şimdi çocuğunu dinle. Amına koyayım, alamadım.
Thank you.
Siktir git.
Eat up, Timmy.
Heh.
The human made it special for you.
Bakalım nasıl öleceksin.
Can you help me out here? I'm trying to propose to my romantic partner.
Heh.
I want it to be a surprise. Can you hide this ring inside uh, something?
Aa. Aa. Dedi ki bugün romantik partnerime açılacağım. Bunu sandviçin içine saklar mısın dedi. Saklamaz mıyım benim? Helal olsun lan sana. Kimse hangi karıyı bulduysan görmeyecek. Kesinlikle görünmüyor. Çok güzel sakladım bak. Kesinlikle görünmüyor. Bak şöyle koydun.
Great. Uh, one more thing, though. I want.
Görünmüyor bu.
Could you burn it for me?
To show affection for one another, humans of the past would burn music onto primitive storage devices called discs.
Şimdi. Tamam.
The details of the burning procedure have largely been lost to history, but it must have had
Dur açacağım şimdi müziği. Bir özel tariften yapayım.
Perfect. Thank you so much. Uh, make sure you load the disc into the boombox and hit play before you send out that sandwich. I'll take care of things from there.
Siktir git.
My dear, my sandwich feels much heavier than usual.
Şarkıyı kapattım.